Futbolun içindekilerden hepinize iyi geceler sayın seyirciler. Son dakika gelişmesi oldu. Ne oldu? Galatasaray'ın futbolcusu, Norveçli futbolcusu Omar havai fişek patlaması sonucunda ağır yaralandığı bilgisi ulaştı. Kulüp tarafından resmi açıklama yapıldı. Fatih Terim, Arda Turan, Abdurrahim Albayrak şu anda hastanede Omar'ın yanında olduğu belirtiliyor. Şunu da söylemek istiyorum. Omar'ın yapılan açıklamaya göre ciddi bir sıkıntısı yok. Hastaneye giderken ambulansta çekilen bazı fotoğrafları var. Galatasaray TV muhabiri bununla alakalı bir açıklama yaptı. Bununla ilgili hukuksal sürecin başladığını belirtti. Aynı zamanda Galatasaray, Fenerbahçe ve kulüp sitelerinden yaptığı açıklamayla Omar'a baş sağlığında bulundu. Geçmiş olsun dilekleri iletildi. Aynı şekilde çarşı grubu da taraftar grupları da Omar'a destek mesajlarını ilettiler. Yeni yıl maalesef böyle bir hüzünlü olayla başladı. Detaylar nedir? Detaylar videomuzda. Hazırsanız başlayalım.
Yıl kutlama sırasında yaralanan Cimbom'un Norveçli futbolcusu Omar'ın bilincinin yerinde olduğu ve hayati tehlikesinin olmadığı açıklandı. Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak, Teknik Direktör Fatih Terim ve Kaptan Arda Turan Omar'a destek için yanında bekliyor. Galatasaray'ın Norveçli futbolcusu Omar, yeni yıl kutlaması sırasında elindeki havai fişeğin patlaması sonucunda yaralandı. Ulus'taki bir hastaneye kaldırılan Norveçli futbolcunun ilk müdahalesi yapıldı ve uzman doktorların gözetiminde durumu takip ediliyor. Şu an ameliyata alındığına dair haberlerin doğru olmadığı ifade edilirken 29 yaşındaki futbolcunun bilincinin yerinde olduğu ve hayati tehlikesinin de olmadığı aktarıldı. Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak, Teknik Direktör Fatih Terim, yardımcı antrenörler, idare ekip ve takım kaptanı Arda Turan Omar'ın yanında hastanede bekliyor. Galatasaray Televizyonu muhabiri Deniz Gülen ise şu açıklamayı yaptı. Omar'ın ambulansla hastaneye giderken fotoğrafını çeken ve fotoğrafın yayılmasını sağlayan kişi ve kişilerle alakalı hukuki işlem yapılacak.
Omar'a biz de Futbolun İçindekiler ailesi olarak geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Gerçekten böyle kazalar çok üzücü. Umarım en yakın zamanda tekrar sağlığına kavuşur ve tekrar futbola geri döner Omar diyelim.